Değil, çok farklı bir şey değil. Türkiye Cumhuriyeti'ni Balkanlardan gelen gayrimüslim elitler kurduğu iddiası hakkında ne düşünüyorsunuz? Palavra diyorum tabii ki. Çünkü gayrimüslim elitler kurmadı. Gayrimüslim elitleri tasfiye ederek kuruldu modern Türkiye. Türkiye'ye 93 Harbi denilen 1877-78 savaşı sonucunda muazzam bir göçmen akını oldu. Yani Türkiye Anadolu nüfusunun muhtemelen çeyreğini bulan, yani %20'yi aşkın bir oranını, belki %30'a yaklaşan bir oranını oluşturan büyük bir göç yaşandı. Bunlar öncelikle Bulgaristan'dan, peşinden Yunanistan'dan, Arnavutluk'tan, yani bütün Balkan Yarımadası'ndan çok büyük bir göç geldi. Ondan kısa bir süre önce ve onunla eş zamanlı olarak bir yandan da Kafkaslardan Çerkezler, Abhazlar, Çeçenler, Gürcüler akın etti Anadolu'ya. Bunlara ek olarak bugün Türkiye dahilinde olan fakat o dönemde kısa sürelerle Türkiye'den kopan yerlerden, yani Erzurum'un kuzeyinden, Ahıska'dan, Kars'tan da büyük göçler oldu iç taraflara doğru. Bunun sonucunda 19. yüzyılın son çeyreği içinde Anadolu'da 1000 kadar yeni yerleşim oluşturuldu ki bu yüzyıllardan beri Anadolu'da görülmemiş bir hadiseydi. Bu kadar sayıda yeni yerleşim. Bunun yanı sıra kasabalara yerleşen çok sayıda göçmen, o kasabalara, şehirlere ve başkente yerleşen sayıları milyonu aşkın muhacirler oldu. Bunlar genellikle benzeri vakaların çoğunda olduğu gibi yerlinin artık kanıksanmış, yavaşlamış, muhafazakarlaşmış yaşam tarzının dışında olan insanlardı. Dolayısıyla 20. yüzyılda Anadolu'da nerede hızla gelişmiş bir şehir görüyorsanız mutlaka ve mutlaka muhacir kentidir. İki komşu köyden birisi sönüp ölmüş, diğeri büyümüş kasaba haline gelmişse bilin ki biri muhacir yerleşimidir, öbürü yerli yerleşimidir. Her yerde, bütün Anadolu'da böyle. Yani büyük bir yeni kan akımı oldu Türkiye'ye 19. yüzyılın son çeyreğinde ve evet, Cumhuriyet'in kuruluşunda başrolü oynayanlar onlardır. Yani Çerkesler ve Selanikliler ve Bulgaristan göçmenleri.
ve Arnavutlar. Yani bu zümreler kurdu 20. yüzyılın Türkiye'sini. Cumhuriyet'in kurucu kuşaklarının, kurucu önderlerinin çok büyük bir kısmı bunlardandır. Bunlar gayrimüslim değildir. Aksine yerliden daha fazla Müslimdir. Çünkü bir gayrimüslimlerle bir savaş, bir düşmanlık içinde yerlerini, yurtlarını terk ederek, kaçarak Türkiye'ye sığınmış olan insanlar. Dolayısıyla bunlara gayrimüslimdir demek biraz haksızlık olur. Yeni kan getirdiler, yeni can getirdiler, yeni hareket getirdiler, medeniyet getirdiler Anadolu'ya. Bunu böyle pis pis konuşmanın bir anlamı yok. Onlar kurdular ne biliyorsan Türkiye'de.